Biraz konum zaman grafiklerinden bahsedelim. Bu grafikler bazen zor olabiliyor ama fizikçiler, öğretmenler çok severler bu konuyu. Testlerde de karşımıza çokça çıkar. Sebebi de gördüğünüz bu küçük alana bir cismin hareketiyle ilgili bir sürü bilgi yerleştirebilmemizdir. Bir objenin ya da nesnenin bütün hareketlerini gözler önüne serer ve bir eşitlik yazmak veya bir sürü sözcük sarf etmek zorunda kalmayız. Yani aslında çok iş görürler. Şimdi bu grafik de bir nesnenin hareketini gösteriyor. Nesne demek yerine biraz özelleştirelim. Kaplumbağa olsun. Arkasında sırt roketi olan bir kaplumbağa. Bir de şapka takalım. Oo, hem de bir pembe şapka. Çok tatlı oldu. Kaplumbağa ve roket güvende artık. Şimdi diyelim ki bu kaplumbağa hareket ediyor ve bu grafik de kaplumbağanın bu hareketini gösteriyor. İnsanların en çok düştüğü hata grafiğin şekliyle kaplumbağanın boşluktaki hareket şeklinin aynı olduğunu düşünmek. Yani kaplumbağanın önce düz, sonra aşağı ve sonra yukarı gittiğini düşünmek gibi. Bu doğru değil. Doğruya yakın bile değil aslında. Bakalım grafik ne diyor? Yatay ekseni çiziyorum. Bu eksen yatay konumu gösteriyor. Adına x ekseni diyelim. Burada gösterilen konumun birimi metre olacak ve kaplumbağanın yatayda aldığı yolu bize gösterecek. Üst kısma yazıyorum. Kaplumbağayı tam şuraya x eşittir 2'ye yerleştirelim. Grafik de onu x eşittir 2'de göstermeli. Yani ikinci saniye ile dördüncü saniye arasında kaplumbağa 2 metre gidiyor. Grafiğin dediği bu. Bakalım kaplumbağa başka nasıl hareket ediyor? Aşağı yukarı mı, sağa sola mı? T eşittir 0'da hareketine başladı. 0. saniyede grafiğin değeri 3 ve grafiğin yatay değeri bize konum verdiğinden diyebiliriz ki 0. saniyede kaplumbağa 3. metrededir. Şimdi onu 3. metreye yerleştirelim. T eşittir 1'de de aynı şey oluyor. T değeri 1'deyken şöyle yukarı çıkıyoruz ve şimdi nerede olduğumuza bakmak için sola gidiyoruz. Kaplumbağa hala x eşittir 3'te duruyor. İkinci saniyede bir daha bakıyoruz ve kaplumbağa hala 3. metrede. Çok garip. İlk 2 saniye içinde kıpırdamamış bile. Sadece oturmuş. Hareket yok. Sanırım sırtında ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Üzgünüm dostum, yönergeyi iyi okumalıydın.
Kaplumbağa bir süre sonra 4. saniyede eksi 5. metrede, yani 2. ve 5. saniyeler arasında geriye doğru gitmiş. Bu da çok garip. Kaplumbağa geri gidiyor. Şöyle göstereyim. Evet. Ve sonra yine ileriye, önce sıfıra, sonra 3. metreye doğru ilerliyor. Bu kaplumbağanın grafikten okuduğumuz hareketi. Dahası var. Size grafikten pek çok bilgi edebileceğimizi söylemiştim. Bulabileceğimiz bir başka bilgi ise kaplumbağanın yer değiştirmesi. Yer değiştirme delta x olarak gösterilir. Hatırlayın, yer değiştirme son konumdan ilk konum çıkartılarak bulunur. Buradaki her iki zaman arasındaki yer değiştirmeyi bulabiliriz. Ama yalın ve anlaşılır olması açısından biz sadece verilen toplam süreyi inceleyeceğiz. Sıfırdan 4. saniyeye kadar da yapabilirdik ama sıfırdan 10'a yapalım. Burada öncelikle son konumu bulalım. Son konum kaplumbağanın 10. saniyedeki konumudur. 10. saniyede kaplumbağa 3. metrede. Bundan ilk konumu çıkarmalıyız. İlk konum kaplumbağanın 0. saniyedeki konumudur. Kaplumbağa 0. saniyede de 3. metrede. Yani yer değiştirme 0 ve bu mantıklı. Çünkü zaten kaplumbağa 3. metreden başlayıp geriye doğru eksi 5. metreye gitti ve sonra tekrar aynı yerine geldi. Yani yer değiştirme yapmamış oldu. Başka neler görebiliriz? Toplam mesafe. Hatırlayın, mesafe hareket boyunca aldığınız bütün yolların toplamıdır ve genelde D harfiyle gösterilir. En başta hiç hareket etmediği için D eşittir 0. Sonra ikinci saniye ile dördüncü saniye arasında kaplumbağa 3 metreden eksi 5 metreye gitti. Bu 8 metrelik bir mesafe. Bu negatif midir? Hayır. Çünkü mesafe her zaman pozitif olarak ifade edilir. 3 metreden eksi 5'e gitti dedik. Ve 4. saniye ile 10. saniye arasında kaplumbağa eksi 5'ten yine 3 metreye gittiği için bir 8 metre daha hareket etmiş oluyor. Yani toplam mesafemiz 16 metre. Başka neler çıkarabiliriz bir bakalım. Ortalama hız. İnsanlar bunu üstü çizili V ile veya V ort kısaltmasıyla gösterebilirler. Ortalama hız belli bir süredeki yer değiştirmeyi ifade eder. Biz toplamını bulalım. Toplam yer değiştirme 0 metre ve bunu tüm süreci ifade eden 10 saniyeye böldüğümüzde yine 0 elde ederiz. Ortalama hız 0 çünkü kaplumbağa hiç yer değiştirmemiş. Şimdi de ortalama sürate bakalım. Yine üstü çizili küçük s veya s ort olarak görebilirsiniz. Bu da mesafe bölü zamanı ifade eder. Yine biz toplam ortalama sürati bulalım.
Tüm mesafe 16 metre ve bunu 10 saniyeye böldüğümüzde 1,6 elde ederiz. Demek ki kaplumbağa 1 saniyede ortalama 1,6 metre gidiyormuş. Yani en başta yaşadığı teknik sıkıntılar olmasaydı bu ortalama sürat daha da yüksek olabilirdi. Bu grafikte daha fazla şeyler var. Örneğin anlık hız. V anlık veya sadece V olarak görebilirsiniz. Bu söyleyeceğim bu videodaki en önemli şey olabilir. Dikkat edin. Elimizde bir konum zaman grafiği varsa eğime bakarız. Eğim x yönündeki hıza eşittir. Ortalama eğimi bulursak ortalama hızı da bulmuş oluruz ve aynı şekilde anlık eğimi bulursak anlık hızı da buluruz. Peki anlık eğimi nasıl buluruz? Eğer bu eğimli bir grafikse kalkülüs kullanmanız gerekir. Ama şu an şanslıyız çünkü çizgilerimiz düz. Yani bir doğrultudaki herhangi iki nokta arasındaki ortalama eğim bize bu doğrultudaki herhangi bir noktanın anlık hızını verir. Daha spesifik olalım. Diyelim ki 3. saniyedeki anlık hızı bulmak istiyoruz. Grafiğe dönüyorum ve tam bu noktadaki anlık hızı bulmak istiyorum. Biraz üste çizeyim. Şimdi bu doğrudaki herhangi iki noktayı seçelim. Bu noktalar arasındaki ortalama eğim bize aynı doğrudaki herhangi bir noktadaki anlık hızı verecek. Çünkü bakın eğim değişmiyor. Her zaman aynı olacak. Bu aslında 8,8,8 ve 8'in ortalaması. Yani yine bir 8 1 demenin karışık yolu işte. Eğer düz doğrularınız varsa kalkülüse gerek yok. Anlık eğimi herhangi iki nokta arasındaki ortalama hızı bularak da görebiliriz. Ben bu iki noktayı seçtim çünkü bakın neresi olduklarını görmek çok kolay. Biri üstte 3, diğeri altta eksi 5. Neden hız eğime eşit diye merak edebilirsiniz. Matematik dersinden hatırlayın, eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Şöyle de diyebiliriz. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Matematikte dikey eksen genelde y ve yatay eksen x'tir. Ama fizikte yatay eksen x değil, t ve dikey eksen x. Dolayısıyla aynı formülün fizik versiyonu x2 eksi x1 bölü t2 eksi t1 olarak yazılır. Şimdi bu ikinci nokta, bu da birinci nokta. Neden tam tersi değil? Zamanda daha ileri olan nokta ikinci nokta olacak. Yani dördüncü saniyede ve eksi 5. metrede ikinci noktamız var. Formüldeki x2 eksi 5'e eşit ve x1 de sakın 4 demeyin çünkü bize zaman değil konum lazım. O yüzden 3 diyorum. Aslında konum artı 3 ama başında eksi olacak çünkü çıkarıyoruz. Bölü 4 saniye olduğu için 4 saniye eksi 2 saniye. Şimdi ise işlemi yapalım.
Eksi 8 bölü 2'den eksi 4 metre bölü saniye elde edersiniz. Yani 3. saniyedeki anlık hız eksi 4'müş. Eksi 4 olacak çünkü kaplumbağa hatırlarsanız garip bir şekilde geriye doğru hareket ediyordu. 4 niye peki? Çünkü her saniye 4 metre gidiyor. 2 saniyede 8 metre gidiyor. Bu düz bir doğru olduğu için de bu doğrudaki bütün noktalar için geçerli. Çok güzel. Eğer başka bir soru sorulsaydı, örneğin 2,4. saniyede anlık hız nedir diye sorsalardı da fark etmez. Tüm doğru için cevabımız eksi 4 metre bölü saniye. En son olarak bu grafikten anlık sürati de bulabiliriz. S anlık veya sadece S ile gösterilebilir. Anlık sürat de anlık hızın mutlak değerine eşittir. Şimdi burada varsayımlardan gideceğiz. Bize sadece konum zaman grafiği verilmiş. Dikey konumu bilmiyoruz. Bu kaplumbağa yukarı aşağı gitmiş. Zıplamış bile olabilirdi. Eğer yatay yol bütün süre boyunca aynıysa kaplumbağa dikey hareket etse de etmese de sonuç değişmezdi. Dikkatli olmalıyız. Zira sürat toplam hızın büyüklüğüdür. Bu hız x yönündeki hız. Kaplumbağanın yatay hareket ettiğini varsayacağız. Henüz dikey harekete hazır değil. Sürat hızın mutlak değeri demiştik. Hızın tek bileşeni buysa elimde zamana dair bir veri olmalı. Anlık sürat bir şeye yaramaz. Belirli bir andaki anlık sürat lazım. Buradaki anlık hız sıfırdı. Peki bu noktada kaç olur? Bunun mutlak değeri olacak. Yani 4 metre bölü saniye. Bu 3. saniyedeki anlık sürat. Daha doğrusu 2 ve 4. saniyeler arasındaki herhangi bir zamanda yine aynı sonuç çıkar. Hemen kısa bir tekrar yapalım. Konum zaman grafiğinin yatay değeri yatay konumu verir. Grafiğin eğimi x yönündeki hızı verir. Ortalama eğim ortalama hızı verir ve aynı şekilde anlık eğim anlık hızı verir. Ve eğer elimizdeki eğimli değil de düz bir doğruysa doğru boyunca bu değer aynı kalır. Benim hesapladıklarım aynı çıkmadı çünkü ben bütün grafiği baz aldım ve bütün zamanı düşünerek ortalama hızı buldum. Ancak eğimi değişmeyen bir doğru üzerinde ortalama hızı bulmak istersem herhangi bir noktadaki anlık eğimle eşit olur. Son olarak dedik ki anlık sürat anlık hızın büyüklüğüdür ve buradaki varsayım tek bir yönde hareketin olmasıdır.